Mutluluğumu kıskanma, tut kalbini temiz, rahat yaşamak için arama hiç keriz. Millete sorsan her gün pastırma yeriz. Bugünlere gelebilmek için çok bıraktım teriz. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yine atlayamayı başaramadığım ama win alma yolunda çok kendime inandığım bir günde. Koşan adamları spreylerken, canlarını sıkarken. Hocam elimde bizon var, fazla artistik yapmayalım. Hocam M dört A K bulmak buradaki her gencin rüyasıyken etrafta koşanları vurmak daha büyük rüyası. Hocam bir giriş yapacaktım, bir şey anlatacaktım be. Ne kadar aksiyonlu, kalksın artık şu mod ya. Hocam gerçekten benim kalbim kaldırmıyor bu modu artık. Ama biz sağduyumuzu kaybetmeden hocam şu önümdekine gideceğim, arkamdaki beni vurursa canım sağ olmasın mı? Geliyorum kardeş, bir saniye bekle ama çok yakın var bak. Bak görüyor musun fındığı, bak önümden kill çalıyor bak. Olacak şey değil. Hocam çalamamış çalamamış, sus çaktırma. Ayıklayıverdim hemen onu. Hocam artık şu önüme dönebilirim. Ne kadar yakından geliyor. Aa, birisinin paraşüt takılmış. Acaba ben mi? Kardeş. Kardeş bu niye ölmedi? Bir de bir şey soracağım, niye hiç tepki vermedi? Adamdaki bu cool'luğu, rahatlığı ben de istiyorum. Seni gördüm, sen gittin. Seni gördüm. Ay, arkadaşını kaldırıyor. Bu arada ben, ben mi düşürdüm bunu emin değilim ha. Hocam bir ping problemi var ama şu anda iyi gibi duruyor. Yüzün altındaysa her türlü one man squad. Hocam şu saatten sonra Allah kaskımızı da bulduk, lootumuzu da mıhın sekiz kili de aldık. Ölsek de sıkıntı yok, yolumuza devam ederiz. Ve hızlı bir şekilde loot yapmaya devam ediyorum hocam. Muhsin var ama bir saniye bekleyeceğim seni. Şurada adam var, seslerini duydum. Gımıl gımıl şerefsizler. Ben bırakınca kendi kendilerini öldürüyorlar. Hocam ses tam olarak buralardan geliyordu ama şu anda kimseyi göremiyorum. Aşağı mı atladılar derken oradan ses geliyor. Hocam bir saniye. Tıngırtılar duyuyorum. Seni duydum. Seni duydum. Ay arkadaşı da var burada. Hocam buradan da arkalanır mı be? Buradan arkalanır mı? Ne yapsın bu Sinan? Sinancığım bak beni izleseydin ne yapacağını bilirdin. Aa hocam güzel diz. Hocam güzel diz. Kas gücü çektim. Bu arada hemen bir kit dönelim. Ya buradan arkalanmak gerçekten çok can sıkıcı. Ben de kayadan öldüğüm zaman güzel bir sövüyorum. Yani kusura bakmasın kardeşlerim, like atsınlar bana. Eğer izliyorlarsa kendilerini. Hocam ben video... Çok sinir bozucu kayadan ölmek. Çok sinir bozucu. Hocam boşuna dememişler, gülme komşuna gelir başına. Hayatta böyle şeyler doluyor ama on kill gayet iyi, devam edelim. Prison'a düştük ya. Buraya bile atlarken yanlış atlıyorum. Hocam dışarıdan sesler geliyor, motosiklet sesi. Ne yapıyorsunuz lan? Hocam bir saniye ben geliyorum. Ana, bir motosiklet kazası. Hocam iyi misiniz? Lan tabi dağ bayıra hareket yapacağım diye inerseniz böyle beleşkil olursunuz kardeşim. Hocam Scar da boş değilmiş ha. Scar'la inince üzülenler var. Hocam altmış mermi Scar'la inmek bence gayet iyi yani. Düşünsene oyuna böyle başladığımızı derken Bir kelebek de oradan beliriverdi. Sen bunların üçüncüsü müsün, dördüncüsü müsün? Hocam ne olursan ol gel dedim. Hepsini bitirdim. Çok tatlı bir altı x bulduk. Bu arada mermi sıkıntısı da yaşamaya başladık. Tabi daha dakika bir de evet. Hocam geldim. Şöyle sizi de bitireceğim. Allah'ın izniyle artık on üç kili geride bıraktık. Ne olursunuz bunun tersini hesaplamayın. Hocam beni biliyorsunuz. Taktik aynı. Yukarıya çıkanları öldürürsem bana kafi ama birileri sıktı sağ taraftan. Onu çok göremedim. Oy aşağıda gımıl gımıl iki kişi gördüm hocam. Bak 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 ne kadar açıkta bak. Bak ne kadar açıkta bak. Hocam sakin ol. altı x spreyimden şüphe etme, sakin ol. Hemen şöyle reload'umuzu bastık. Birisi daha vardı gibi ama açım yok şu anda. En iyisi pushlamak ya da Allah buradaymış. Kardeş bir saniye sakin ol. Sakinliğini koru. Ben bir aynı yere geri döneceğim. Hocam gerçekten bir Kemal Sunal filmi çekiyor gibiyim ben One Man Squad deneyimimde. Hocam Allah'tan şunu getirdiler de buradan kit söyleyip falan basabiliyoruz ha. Ben bunu çok unutuyorum. Bana hatırlatın yorumlarda. Ha, ben videoyu çektikten sonra. Hocam orada birileri düşmüş hocam. Aha seni gördüm. Sen ne güzel bir leyleksin öyle. Ama headshot'ı yedin, ölmen lazım. Aha benim düşürdüğümü daha kaldırmadınız mı? Hocam adam nasıl sıkıyor öyle, tam bir alfa. Hocam bir araç geliyor lan. Lan nereye düştük yine lan? Birine sıkarken devamlı başkası geliyor. Hocam bu arada oradan iki kilimiz geldi mi? Vallahi ben bilmem, şunu aldım ayıkladım ama orası bayağı karışık gibiydi. Ne olduğunu çok anlamadım ama yine de sakinliğimi koruduğum için bence güzel killer elde ettik. Bak bak görüyor musun? Bir saniye lafa daldım, hemen yukarı kaçan kaçana. Hocam hemen şöyle motosikletle hafif rotasyon tarzında o tarafa doğru biraz pushlayalım dedim. Şu anda burayı temizledim gibi hissediyorum ama aha, karşıdan bir tane delikanlı. Lan oğlum arkadaşlarını öldürdüm diye bana kinlendin mi sen? Bak yere yattı bak. Allah'ım esirgesin. Yere yattı ya, kıyamam ya. Ağabey oyunda. Evet Barış bra da oyunda kardeşim, dikkat et kendine. Hocam bunu hemen bitiriyorum. Ee, lütfen kusura bakmasın izliyorsa o da. Alfa'nın lootuna bakacağım. Alfa'nın da loot'u lootmuş ha. Adam boşuna alfa demiyor kendine galiba hocam. Anlamak lazım, akıl erdirmek lazım. Bu arada gerçekten Scar'la iyi dedim, Scar'la kaldım ha. Hocam hemen o tarafa doğru gidelim. O arkadaşın da bir lootuna bakalım. Yine birisi geliyor. Kardeş niye zıplıyorsun oyunun bu dakikasında? Sen bilmiyor musun ben vururum oyunun bu dakikasında gelip zıplarken ha? Gerçek fan olsaydı oyunun bu dakikasında gelip zıplamazdı. Ama yine de beni sevdiğini düşündüğüm için onu bitirmeyeceğim. Bakalım lootunda ne varmış? Abakan'la geziyor. Kardeş dikkat et ha. Kusura bakma. Allah'a emanet. Hadi kendine iyi bak ya. İnşallah bana çok kızmamıştır. Kaldırırlar eğer arkadaşı varsa. Şöyle gideyim de kaldırmamazını düşünmemezlik yapmasın arkadaşları. Oğlum nasıl bir cümle oldu lan o? Hocam şöyle Toki tarafına doğru gidelim. Belki buralarda birkaç adam oyuncu bulabiliriz. Şu an buralar bayağı safe geldi bana ama Yine de her an her yerden herkes çıkabilir. Sakin olmakta fayda var derken hocam çatıda birisini gördüm. Çok güzel sprey atıyorsun abi. Tokyo'ya bakacaktım ya, vazgeçtim. Şu an hiç gerek yok ya. Red Zone'dan kaçıyorum, Red Zone'dan. O ne lan, birisi kar denedi bana. Hocam buralarda tam olarak ne oluyor? Herkes bir yere pusmuş. Kafasına göre bana sprey atıyor. Bu nedir ya? Bir değil iki değil. Hocam bu arada fena kastı. Aa, sağımda sesler var. Kardeş ben de nereye puşlasam diye düşünüyordum. Kısmet değilmiş lan. Yapma, öyle bir sprey yok. E senin mermin bitince ben seni öldürmeyeceğim mi senin mermin? Arkadaşın da sana kıymayacağım mı derken bak ev sıkıyor. Bak ev sıkıyor, terbiyesiz ahlaksız. Nasıl sıkıyor? Sabahtan beri burada iki adamı öldürememiş. Ben öldürünce bana nasıl sıkıyor? Lan adamı az önce e, kaldırılmasına izin verdiğim adam mıydı o? Bana sıkan emin değilim hocam. Artık montajda emin oluruz, izleriz. Like'a basarız. Like'a basın be. Hocam hemen şunların bir lootuna çöküdüm. sekiz x falan varmış ha. Ama işte silah yok ki takacak. Hocam neyse ki arkadaşında Muhsin varmış ve M dördü de sonunda bulduk yani, çok şükür. Bu saatten sonra daha sıkıntıyım bilesin. Hocam bu arada sıkan adamlardan eser yok. Önümde yeni bir Uaz. <laughs> Merhabalar, ne kadar güzel geldiniz abi Uaz'ınızla. Durdun mu orada? Bak yemedi ha. Hocam bir de kalkan dikti bekliyor. Allah'ım en sevdiğim. Kardeşim sakın gösterme. Sakın gösterme. Ben söylüyorum, kalkan dikip beklemek dört level falan bir hareket arkadaşlar. Bir levelde değil ama yani benim gibi bir boss'a karşı yapılmaz. Hocam hemen seni de bitiriyorum. Kusura bakma. Yani yirminci kill'in tadından yenmediğini bildiği için izleyiciler hemen bitirdim. Bu arada hayatta hala yirmi altı kişi var. Hocam yok mu bir kill rekorumuz geri dönüşte? Hocam kar doksan sekize geçtim. Neyi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hemen hızlıca yeni killere kardeşim. Son olarak bir de kalkan siparişi verelim derken ne oluyor? Hocam bu ikinci motosiklet, bak bayılırım böyle mevzulara. Üzerime gelen ikili motosikletliler. Ulan en sevdiğim, bak bak bak. Çaresizin resmini çizemem ama like'a basmanızı sağlayabilirim. Bir daha like istersem gerçekten dislike'a basacaklar. O yüzden abone olun diyorum arkadaşlar. Daha hiç beklemediğim anda hocam rekora adım adım. Kask gücümüzü de bulduk. Hala zırh birle takılmam kaç puan? İleriden yine Uaz geçiyor. Vallahi fight'a girecek enerjim kalmadı. Biraz böyle boş boş gezesim var lan. Hocam neyse loot'u bırakalım, şunların peşine düşelim derken onlar çoktan benim peşime düşmüş gibi. Yok, başkasıyla fight diyorlar. Herhalde beni daha yeni fark edecekler. Aha burada durmuşlar. Allah Allah Asikome. Yapma yapma, böyle bir sprey, böyle bir vicdansızlık gerçekten bak o kadar can sıkıcı ki. Hocam sizi gördüm. Ne yapıyorsunuz orada? Takılıyorsunuz kafanıza göre. Bir eğim koymamız yok mu birbirimize böyle savaş açmamız? Bir göstersen rahatlayacaksın gibi hissediyorum aslında.
Geldi. Oy çok güzel geldin. Çok güzel tuttun ama keşke yere düşmüş olsaydım, pushlardım üstünüze. Bak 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 bak, bir de konum değiştiriyor bak. Bir de dışarıya çıkıyor, içeriye giriyor. Allah'ım esirgesin yani. Tuttuklarının haddi hesabı yok ha kardeşim, bir bayıl artık ya. Hocam şurada da birisi var ama zıplıyor gibi bir şey. Yani sabahtan beri kaçıncı zıplama kardeşim. Öldürsen linç yiyorsun, öldürmesen abi niye vurmadın, bu P U B G değil mi falan. Gerçekten artık uğraşamayacağım, yoluma devam ediyorum. Ya beni öldürse öldürecek ama o zıplayınca ben öldüremiyorum işte. Böyle de bir can sıkıntısı oyun. Hemen şöyle zırhımızı yeniledim hocam. Bu, bu can sıkıntısını biraz alır. Hocam önümüzde bir airdrop var. Onu alalım. Belki A W M falan çıkar. Gerçi para da biriktirmeye az kalmış. Bu adı kim koydu buraya ve hocam içeriden ayak sesleri. Ulan destur var mı demeden girdim ha. Selamun aleyküm dayı. Oy hocam az önceki olaydan sonra, durağanlıktan sonra bunu yapmam kaçınılmaz. Siz de biliyorsunuz. Şu anda da adrenalin dönüyorum, deliriyor millet. Ağrı kesici dönsene falan filan diye. Hocam bir araç sesi dışarıdan. Aha birisi mi üzerime pushladı? Aa, arkadaşının öcünü alacak arkadaşını. Bak bak bak, arkadaşının öcünü alacak. Gelecek şimdi beni köşeye sıkıştıracak, patır patır öldürecek. Diyecek ki bak senin için vurdum kanka diyecek. Şu bandajı dönelim, ne olur ne olmaz. Kimseyi küçümsemeyelim, sonra ölüyoruz kalıyoruz amına. Bu arada girdi mi içeriye, bana mı öyle geldi? Hocam galiba girdi. Selamünaleyküm. Oy! Karşılıklı kafa atışmaca. En sevdiğim fight kardeşim. İyi mi iyi olan kazansın. Ne pusma var ne duvar kasma var. Ve iki kill'i de böyle geride bırakmış olduk. Hocam yirmi dört kill. Lan bir yedi kill daha alsak. Çok özledim be. Olmaz mı be? Oy dışarıdan sesler geliyor hocam. Lan burası neresi? Cennet gibi. Loot'a bak. Seslere bak. Hocam şöyle arabayla o tarafa doğru geçelim. Alan aslında ben de gitmeme gerek yok ama beni biliyorsunuz duramıyorum oyun oynarken. Ve evet orada da bir Uaz var. Evde de birisini gördüm. Allah'ım kabak çekirdeği gibi açık. A V M diyor abi, benim üstümde de ne diyor ana. Render bakayım, scope açınca göremedim. Skopsuz görebiliyorum. Scope açınca yok. Allah kahretsin böyle şansı. Lan ne vardı şu tarafta takılsanız. Hocam ne oluyor? Arkamdan da sıkan var. Şu anda ortalık çok karıştı. Ulan nereye düştük? Şuraya bir kalkan koyalım da. Ne olur ne olmaz. Hocam nereden sıkıyor? O ev var. O köşe var. Allah hocam. Hocam çok kötü pozisyon. Çok kötü pozisyon. Neyse ki alana yakınız. Ev var. Solumdan da biri sıkıyor gibi ses alıyorum ama solumdan çok emin değilim. Yine bir adrenalin döneceğim. Vallahi iki tarafın arasında kaldık. O taraf alan dışında bana gelecek büyük ihtimalle. Aha geldi bile. Ulan şimdi gelecek dedim. Nereye geldin?
Hocam Uaz'ınızı yerim. O tatlı skininizi yerim. Öyle artık headshot dedin. Oha! Oha! Hocam adam headshotlar dünyaları yedi ölmedi be. Hocam sana A W M yakışır, sana A W M. Ay affet üzgünüm, ben de üzgünüm. Sen de tut şunu, sen de üzül kardeşim. Hocam üç kişi bir eve pusmaya utanmıyor musun? Ahlaksızlar size. üç kişi oradan beni darlamaya utanmıyor musunuz? Ve bak bak birbirlerini nasıl kaldırmaya çabalıyorlar. Lan üç kişisiniz, biri sıksın derken bak solumdan da ses var diyordum. O solum sonunda çıktı. Hocam beni buraya çok güzel sıkıştırdınız ama hepinize sıkıntıyım bilesiniz. Ve o evdekiler de sıkıntı. Bak hala hala onlara sıkıyorlar. Allah! Hocam Uaz'a bak puşladı. Lan yürek mi yediniz? Ne yapıyorsunuz? Oğlum puşlamayın eve. Hocam benim killer göz göre göre gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hocam hemen Uaz'a bindim. Ben de olaya dahil olmak için gideyim diyorum. Başka türlü kill kalmayacak. üç tane kill gitti bile. Allah kahretsin şansı ya. Benzin bitiyor şimdi de hocam. Tam gaza geldim. Push diyeceğim, yaşadığım senaryoya bakar mısın ya? Gerçekten az önce kendime şanslı dediğim için şu an çok kızgınım. Bak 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 Allah. Hocam alan geliyor, artık bir şekilde içeriye doğru oynamam lazım. Eğimin altına sokacağım, yakın duracağım onlara. Galiba şu solda da birileri var. Sen nereden çıktın? Ulan sen ne alakası var burada? Hocam şunu bir ayıklarsam çok tatlı olacak, ayıklayamadım. Ayıklayamadım. Alana mı gireyim? Onlardan mı korunayım? O adamı sıkayım? Hocam çok tuhaf bir oyun değil mi? Tam like atmalık. Hocam bak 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 orada çatışıyorlar. Hepsi Çin seti kurmuş eve. Bu arada en üst evde de birisi var galiba. Herhalde o gelen arkadaş gitti Uaz'la abi. Canımız sağ olsun, o kili kaçırdık. Hocam bunlar sabit kalıyor. Şu sol tarafı temizlersem sanki onlarla daha rahat oynayabilirim gibi hissediyorum. Seni gördüm. Senin çok güzel bir kafan var. Tam pufidik pufidik. Ay ismine de bayıldım. Hocam direkt kilimiz geldi. Bunlar acaba diğerini bitirdiği için falan mı geldi bilmiyorum ama orada hala birileri olabilir. Şu an dört kişi var karşımızda. Oy, birinde daha A W M var. Dikkatli olmamız lazım. Tek yemek istemem hocam. Acaba üst evdekini mi bitirdi yoksa üst evdeki altı mı bitirdi emin değilim şu anda. O yüzden alanda olduğum için hala temkinli hareket edeceğim. Hocam evin içinde iki kişiyi görüyorum önümde. Onları şu an darlamak istemiyorum. Alana göre hareket edeceğim. Çünkü hala bir kişi kayıp. Ya solda ya en üstteki evde. Ki bence en üstteki evdeki şu an alana girmeye çalışmadığı için kesinlikle ve kesinlikle o değildir diye düşünüyorum. Solda birisi olabilir. Dikkatli olalım. Abo alan sola verdi. Hocam alan sola verdiyse şu evdekileri önce bitirmemiz lazım. Şu an büyük ihtimalle beni bilmiyorlar. Bu bilmemelerini iyiye kullanacağım. Hocam şu anda büyük ihtimalle harekete geçecekler çünkü Görselden kayboldular. Spreye hazırlandım. Köpek gibi bekliyorum şu anda gelişini. Aha sis attılar. Hocam araçla çıkacak bunlar. Gel gel. Gel gel, benim burada olduğumu bilmiyor. Abo kıyamam ben buna. Bak bak bir de taktik yapıyorlar. Sisle misle çıkıyorlar. Hocam şöyle gidiş yollarına bir bomba mı atsam geldi. Geldi. O sprey canavarı geldi. <laughs> Hocam çok çirkin bir şey yaptım ama bu kadar kili boşa harcamadım. Seni gördüm. Seni gördüm. Bitmesin oyun. Bitmesin, biraz daha üzerine pushayım. Açıktan açıktan geleyim kardeşim. Hiç fark etmez. Bu oyunu bir tırnaklarımızla kazıya kazıya aldık, anlatabiliyor muyum sana? Ona pusu, buna şiddet, ona fight, alayına push, çıkarttık lan, açıktayım. Gel üstüme, sık spreyini. Oo, hocam bu nedir? Zıplama nedir ya? Enerjimi yeme ya. Get in there. Barış bra. yirmi dokuz kill kardeşim. Tabii ki <laughs> One Man Squad. Güzel oyundu be. Hocam tam yirmi dokuz kill üç bin yetmiş altı hasar var. Çok tatlı bir oyun geçirdik bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Yani beni.